Üçtutlar Mahallesi Alaybey Sokak üzerinde meydana gelen ve bir otomobille bir evin zarar gördüğü kurşunlama olayında şahısların yanlış aracı kurşunladıkları öğrenildi. Edinilen bilgiye göre Alaybey Sokak üzerinde gerçekleşen kurşunlanma olayında park halindeki aracın ön camına iki adet, sokak üzerinde bulunan bir eve de bir kere isabet eden kurşunlar, asayiş ekiplerinin yaptığı araştırmayla şüphelilerin Doğan Ş'ye ait otomobille Emirhan S ile birlikte Alaybey Sokağa geldikleri, Emirhan S'nin araçtan inerek Emir Ç'nin ismini bağırarak üç el ateş ettiği ve olay yerinden yaya olarak kaçtığı öğrenildi. Yapılan araştırmada olayın araç sahibi ve bina sahibiyle alakasının bulunmadığı ortaya çıkarken isimleri belirlenen şahısların yakalanma çalışmalarına da başlandı.